Ünlü oyuncu Tolgahan Sayışman geçtiğimiz haftalarda eşi Almeda Abazi ile birlikte verdikleri röportajda eşinin harcamalarından rahatsız olduğunu dile getirmişti. Sayışman'ın açıklamaları karşısında şaşkına dönen Abazi eşine kırılmıştı. Bu durumu telafi etmek isteyen Sayışman kesenin ağzını açtı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Efehan ve Alina adlı iki çocukları olan Almeda Abazi evlendikten sonra bazı özelliklerini törpülediğini dile getirdi. Bu sözler üzerine araya giren ünlü oyuncu Tolgahan Sayışman, muhaseben kötü senin, oradan sıkıntı yaşıyoruz, harcama kısımlarında oralarda anlaşmazlık yaşıyoruz deyince çiftin arasına soğuk rüzgarlar esti. Sayışman ifadelerine sinirlenen Almeda Abazi, o ne zaman başladı, çocuklardan sonra başladı, lütfen hiç kabul etmiyorum, sen istedin iki çocuk, iki çocuk iki kat masraf demek, şimdi üçüncü istiyor şeklinde konuşmuştu. Tüm bu yaşananların ardından sözleriyle eşini kırdığını fark eden Tolgahan Sayışman, milyon dolarlık jest için kesenin ağzını açtı. Türkiye stoklarında bulunmayan bir saati satın almak için günübirlik İtalya'ya giden Sayışman, 1 milyon 52 bin TL değerindeki Rolex marka saati Almeda Abazi'ye hediye etti. Eşine muhaseben kötü diyen Sayışman'ın bu lafı ona çok pahalıya patladı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.